Sencer abi arıyor. Efendim abi.
Vay arkadaş, ben de stüdyoda adamı arıyorum ya. Program başlıyor, ne yapıyorsun oğlum orada?
Abi memlekete geldim ya. Bizim çocuklar gönül koymuş diyor. Dediler gel bir uğra. Ben de bir uğrayayım dedim. Bir havasını alayım dedim. Afiyet olsun bu arada abi, götürüyorsun ha.
Eyvallah eyvallah kardeşim, burada biliyorsun PUBG Mobile ile Burger King arasında bir işbirliği var. King menü var. Ayıptır söylemesi fiyatı da uygun. Emekçi adamız biliyorsun yani. 10 numara menü.
Hiç bizi düşünmüyorsun abi. Bir gönder de biz de tadına bakalım.
Biz seni ne zaman yemeksiz bıraktık? Hemen sana yolluyorum bir tane buradan.
Gönder gelsin abi. Abi bak çok hızlısın ha. Hemen geldi bak elime anında.
Bu benim hızım değil Ömer. Burada Burger King'in PUBG Mobile'ın hızı var. Afiyet olsun.
Eyvallah abi, cansın.
Sen gelmeyeceksin herhalde buralara. Orada kalacak mı?
Abi biraz daha takılayım, ben çocuklarla geleceğim. Bomba haberlerim var var ya, kral haberler.
Ömer bak, bomba değilse hiç gelme ha. Kendini patlat orada ona göre.
Yok abi, çok bomba haberlerle geliyorum.
Tamam, bekliyorum. Hoca da kızıyor içeride. Ben diyeyim bari Ömer trafiğe takılmış birazcık. Şu an Jüpiter semalarında, hemen geliyor diyeyim, tamam mı?
Aynen abi, radar var, o yüzden hızlı gelemiyorum.
Hocam biz Barbar'ın videosunu girelim. Ömer geliyormuş, ben konuştum. O sırada devam edelim.
Tamamdır abi, kolay gelsin, görüşürüz. Ben birazdan geliyorum.
Hadi görüşürüz Ömer.
Çeko balım aç mısın?
Açım.
Bak uzayda bile sana hamburger çözdüm. Çok kral adamım.
Eline sağlık.
PUBG Mobile'cılar bu menüyü duyunca Burger King'e hücum edecek.
Barbar, söylesen biz getirirdik.
Ne yapayım? Duyunca dayanamadım.
Hemen tıkla gelsinden ya da restorandan PUBG Mobile King menü söyle, Burger King paraşütüne sahip ol. İyi doyan kazansın. Hadi afiyetle. Burger King. Oo, duyan geliyor.
Tekrardan hoş geldiniz değerli izleyenler. Biliyorsunuz ki bu hafta açılışı uzaydan yaptık ve bu değerli fikri bize belirten Talha Çetinkaya'ya teşekkürlerimizi sunuyoruz. Talha, oyun içerisindeki ID'ni yorumlar kısmına bırakarak sana da hediyemizi yollayalım. Hediyemizi bir an önce ulaştıralım diye hatırlatmamı yapıyorum ve bir diğer hatırlatmayı da diğer bütün izleyenlerimize yapmak istiyorum. O da nedir? Bunun gibi güzel açılış fikirleriniz, ilginç açılış fikirleriniz, oraya gidin, bunu yiyin, şunu yapın diyorsanız yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın ve siz de UC kazanma şansı yakalayın dedikten sonra az önce sevgili Barbar'ın videosunu izledik ve şimdi taze taze kendisine bağlanmak istedik. Yanımızda çok değerli yayıncımız ama bu videodan sonra oyuncumuz, starımız Barbar var. Barbar hoş geldin.
Hoş bulduk Sencer Bey. Nasılsınız inşallah? İyisiniz.
İyiyiz, çok teşekkür ederiz. Burada ekipçe videonuzu izledik. Gerçekten gönülden söyleyelim. İnanılmaz keyifliydi, inanılmaz beğendik, inanılmaz bir performans.
Ya bir de <laughs>
<laughs>
Bir de bana sorun ya. Zordu yani. Gerçekten ilkti benim için klip çekimi.
Hı hı.
Bayağı bir zorluk yaşadım. Bir de o sıcağın vardı üstümüzde çekerken.
Hı hı.
O kıyafetlerle zor oldu bizim için.
O zorluklara biraz değinmek istiyorum. Biz şimdi izliyoruz. Hemen rahat bir şekilde bitiyor. Ama sen izlerken, orada çekerken neler yaşadın? Biraz daha böyle detay verip aktarabilir misin?
Vallahi. <laughs> 15 saniye mi, 17 saniye mi ne sürdü herhalde izlediğiniz. Bizim de bir o kadar 15 saat falan sürmüştür.
<laughs>
Paraşütü yaklaşık 150 defa çektiler. Çok garip bir şeydi. Ben anlamadım orada da zaten de. Rüzgar terse esiyor. Paraşütü bu tarafa esirmeye çalıştılar. Rüzgarı falan bekledik. Güzeldi yani.
Ama muazzamdı, değmiş. Gerçekten sonuna kadar hakkını vermişsin.
Değmiş değmiş. Gerçekten güzel olmuş.
Hı hı.
Ellerine sağlık.
Daha önceden hiç senin var mıydı bir oyunculuk, klip çekimi vesaire bir şey?
İlk oldu. Daha önce hiç olmadı. Bu ilkti. Devamı gelir inşallah. Alıştık artık ya. Artık senaryo falan. Biz de yani bu saatten sonra yavaş yavaş <laughs> oyunculara geçeriz yavaş yavaş.
Şovunu yaptım diyorsun. <laughs> İnanılmaz bir ısırık aldın o sonda. Biz izlerken ekipçe bir yemek söyleyelim dedik.
O niye öyle oldu? O niye oldu? <laughs> Sana söyleyeyim. Yemek yemedik o sette karargâhtan şeyden dolayı. Ben de hazır orada <laughs> çekim varken çekimin tadına varmak istedim yani.
Evet.
Hamburgerin tadını orada aldık.
Evet, hamburgerin tadını aldım. Valla bize de aldırdın uzaktan da olsa. Değerli izleyenler, hem oraya gidiyor, hem hamburger yiyor, hem de bir paraşüt skininin sahibi oluyor. Oradan bir kodu alıyor.
Evet.
Oyun içerisine girip buradan paraşüt skinine de sahip oluyor. Bunu izleyenlere bir kez daha da hatırlatmak istedim. Şunu da sorayım, yayınlar nasıl gidiyor? Keyfin nasıl gidiyor? Bu video dışında biraz da muhabbet etmiş olalım.
Bir ara vermiştik. Şimdi toparlıyoruz yavaş yavaş. Gayet iyiyiz.
Hı hı.
Devam ya aynı.
En son takip ettiğim kadarıyla seni böyle bir sıralamada oynamıştın.
Rank kastığım zaman yayınlara pek fazla odaklanamıyoruz.
Hı hı.
Biliyorsunuz ghostlarımız var, şeylerimiz var.
<laughs>
O yüzden fazla yayınlara odaklanamıyoruz. Şu an yavaş yavaş o rankta düşüş oldu.
Hı hı.
Rankta düşüş olunca yayınlar başladı falan.
Hı hı.
Yine aynı şekilde devam ediyor.
O zaman buradan bütün Barbar'ın ekibine de izleyenlerine de selam söylüyoruz.
Teşekkür ederim.
Ve burada röportajımızın sonuna gelmiş olalım değerli izleyenler ve şimdi diğer bombamıza geçme zamanı.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Hocam bizim uzaylı geldi mi?
Geldi işte burada.
Hocam yollasana o zaman buraya.
Kap iki sandalye de geç Morales.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Buyurun hocam, buyurun.
Oraya yediğin içtiğin sende kalsın. Bomba ne getirdin bize?
Bomba olarak aslında hepiniz biliyorsunuz da ben detayını anlatacağım. Bilmeyene de buradan söyleyelim. Rip7 S2G'den Good Guys'a transfer oldu biliyorsunuz yani çoğumuz biliyor.
Evet. Evet.
Ama satılık olarak değil de kiralık olarak gitti. Yani bu sezonluk kiralık olarak gitti ama yanında da Hacı'yı götürmek istiyor. Diyor ki Hacı benim kardeşim, kimse alamaz. Ama diğer tarafta da S2G diyor ki ilk ayak basan biziz bizim.
Eyvah. Eyvah.
Bu iyice Yeşil Vadi muhabbetine döndü ya.
Çıkın topraklarımızdan. Asıl siz çıkın ulan!
Seferoğulları burayı ilk keşfeden benim dedemdir.
Muhabbet çok karıştı, bakalım kim alacak?
Bırakın! Bırakın, tutmayın beni!
Tutmayın küçük enişte, salıverin gitsin.
O zaman Rip7 transfer videosuna bir bakalım.
Şu anda cezaları kesildi. Peace arka tarafta. Rip 7 şovuna başlıyor.
Ben sana kızgınım.
Niye abi?
Yani insan başka bir şehirden geldiğinde bile bir hediye getiriyor. Koskoca uzaydan geldin, bir dünya benzin yaktın. Elin boş geldin ya. Nasıl iş?
Abi bak şimdi sen yargısız infaz yapıyorsun. Nereden biliyorsun sana getirmediğimi ya?
E hani oğlum hiçbir şey yok.
Abi dur ya, dur ya. Getireyim sana ya.
Adam.
Sana özel getirdim abi bak, çok maliyetli.
Adam.
Çok maliyetli.
Oğlum bu ne lan?
Abi uzayda yetişiyor özel.
Bomba falan değil değil mi?
Yok yok, uzayda yetişiyor özel.
İçine bomba falan koydum patlatırsan var ya bak harbi büyük sıkıntı.
Yok yok, sıkıntı değil abi. Bak sıkıntı değil harbi diyorum.
Tek çaremiz kaldı efendim: Bombalı armudu Hüsnü'ye yedirmek.
Dur abi dur, öyle değil.
Elma gibi değil mi?
Sen tut abi, ben sana özel servis.
Bu nerede yetişiyor?
Uzayda Mars'ta bu sağa dönüyorum bir tarla var. Orada yetişiyor.
Atma Recep, din kardeşiyiz.
Mis mis.
Kiviye benziyor ama kanka bu biraz.
Mis. Kırmızı kivi diyorlar orada. Ama biz burada aynen biz burada ejderha meyvesi diyoruz.
Uzaylılar mı diyor?
Ben sana şöyle vereyim abicim.
Çok ilginç.
Nasıl abi tadı?
Tadı yok oğlum bunun.
Nasıl tadı yok abi?
Sen bir daha uzaya giderken Diyarbakır'dan bir güzel bir karpuz alalım. Böyle tık ettin mi yarıdan.
Tamam karpuz.
Sen bir o Mars'takilere götür. Bir daha bunu ekerlerse ben hiçbir şey bilmiyorum.
O beyaz çıktı diye yanıma gelsin. Bu beyaz değil abi.
Tamam ben sana şunu keseyim. Karpuzu unutacaksın abi bak.
Kes. Oğlum kabuğu yenmiyor bunun.
Yeniyor abi. Vitamini kabuğunda bunun.
Mars'ta bile bizi düşünmüş. Haftanın bombaları aklına gelmiş.
Her zaman her zaman.
Adam gibi adam Morales diyoruz.
Eyvallah abi, cansın.
Ve habere pas atalım buradan. Biliyorsun Sexy Getsu'ya transfer oldu. Biz ona pas atalım.
18. kez.
Bu hafta düzenlenen KFC PUBG Mobile turnuvasında Beşiktaş takımının biz şampiyon olduğunu gördük. Gerçekten finallerin ilk gününde oldukça güzel bir oyun sergilediler. İkinci günde bu performans devam etti ve şampiyonluğu sonuna kadar hak etti takım. Game Bedel Esports yeni sezon formasını paylaştı. Game Bedel sosyal medya hesaplarından kendisinin 2016'daki görüntülerini paylaştı. İtalya'nın Floransa şehrinde isyanlarını bizlere duyurmuş oldu.
Ne boğancı sonbaharda, ne bomboş sokaklarda.
Good Guys'ın değerli oyuncularından The Wolf 10 yıl ban yediğini açıkladı. Geçtiğimiz hafta Fireflux oyuncuları sosyal medyada oldukça aktifti. Buradan bol bol tatil paylaşımı yaptılar.
Yeah, boy.
Hiç gözümüz kalmadı, afiyet bal şeker olsun diyelim ve şimdi göstereceğimiz paylaşımlar hafızalarımıza uzun süre kazınacak. Lats ve Soulus'tan PP fotoğraflar geliyor.
Bir paylaşımda Solkay'dan geliyor. Solkay Barışçı'ya racon kesiyor.
Lan Barışçı gevşe. Burası Kıbrıs'a benzemez oğlum. Çek kardeş çek. Çek kardeşim çek.
Sıradaki haberimiz de Beastix'ten geliyor. Biliyorsunuz oyuncu sosyal medya hesaplarında vücut geliştirme serüvenini, o süreci bizlere sürekli aktarıyor. Ve son yaptığı paylaşımla birlikte bu süreçte nasıl yol kat ettiğini bizlere göstermiş oldu. Tebrikler Beast. Rebellion'dan kendisine zargana diyenlere bir cevap geldi. Oyuncu yaptığı paylaşımda kaslarını sergiledi ama tabi Rebellion olduğu için konu onu kimle inceleyeceğiz? Sevgili Morales'le inceleyeceğiz. Ünlü kas bilimci, insan iskelet uzmanı, kas doktoru Morales'i buraya davet ediyorum. Ömer Bey, bu görsel hakkında, Rebellion hakkında ne düşünüyorsun?
Şimdi öncelikle spor konusunda yalan söylemem. Spor konusunda baktığımızda bu arkadaş harbiden zargana.
Zargana diyorsun.
Zargana yani. Buradan dostuma bir mesaj veriyorum. Acil spora başla.
O zaman bana bir bak. Bana da bir yorumla. Yani şu an kaç bilmiyorum ama 45 gelir diye düşünüyorum.
Hocam. Hocam bunun bir 50'si var. Spor konusunda yalan söylemem. Rebe spora başla.
Bir daha düşün.
Son haberimiz de sevgili Egoist Pati'den geliyor. Egoist Pati'nin geçtiğimiz günlerde beli tutuldu ve yanımda uzman doktoru bulunca Egoist Pati'nin beliyle ilgili nasıl bir çözüm önerirsin hocam?
Öncelikle bel insanı dik tutan şeydir. Öncelikle egoist patiye geçmiş olsunu dileklerimi iletiyorum.
Evet.
Geçmesi için öncelikle şöyle durması lazım. Şöyle duracak, arkadan biri sarılacak, hop diye kaldırdım mı tamamdır.
Duruyorum hocam.
Yine sıkıntı yok, para sıkıntısı yok. Ya ekranlardan baktığımda da 300.
Hocam o zaman istersen bir izleyelim videoda. Nasıl tutulmuş beli bir görelim.
Bir izleyelim hocam. Aynen. Bir inceleyelim.
Buyur hocam, incele videomuz.
Arkadaşlar eve geldik. <laughs> Sırtı tutulmuş.
Kımıldayamıyorum.
Bizi böyle bekliyor bir saat.
Sevgili Egoist Pati'ye buradan geçmiş olsun diyoruz. Kendilerine Profesör Doktor hocamla birlikte sağlıklar diliyoruz ve maalesef üzülerek bu haftaki programın akışının sonuna geldik.
Aynen.
Ve biliyorsunuz bu hafta Ömer'i uzaya gönderdik. Ve bunun gibi çok değişik fikirleriniz varsa ilginç, Ömer'i zorlayacak yorumlar kısmına belirterek siz de UC kazanma şansı yakalayabilirsiniz diyelim.
Aynen gittik. Kanala abone olup yorum yapmayı ve video beğenmeyi unutma. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.